Merhaba arkadaşlar, dört işlem ünitesinin sorularını çözeceğiz birlikte. İlk testteyiz. Birinci soruda K, L ve M birer rakam olmak üzere K L M'den bir M K çıktığında iki yüz on dokuz kalıyor imiş. K artı L artı M toplamı sorulmakta. Burada K'dan bir çıktığında yüzler basamağında iki kalıyorsa K'nın üç olduğu varsayılabilir. Böyle bir varsayım yaptığımızda dokuz artı üçten M'nin on ikinin ikisi olması gerektiğini söyleyebiliriz. Buradan M'ye iki verdiğimizde L'nin kaç olması gerektiğini bulalım. ikiden üç çıktı. Çıkmadığı için on ikiden üç çıktı. Elde aldık sağdan dokuz. L'nin elde vermiş, bir elde vermiş halinden iki çıktığında bir kalıyorsa demek ki elde vermiş hali üç. O halde kendisi dörttür diyebiliriz. Ve üçten bir çıkarsa iki kalır deyip buradan işlemi sağlatabiliriz. K, L ve M'nin toplamı sorulmakta. Toplamı dokuz gelecektir. İkinci soruda K L ile M L'nin toplamı, bunlar sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere L K'ymış. Bunu sağlayan en küçük M rakamı sorulmakta. Bunları sayı basamakları tarzında çözümleyerek açtığımız zaman on K artı L ve on M artı L'nin on L artı K olduğunu görebiliriz ki buradan da on K artı on M artı iki L eşit olur on L artı K'ya. Burada da K'yı diğer tarafa attığımız zaman ne gelecektir? dokuz K artı on M eşit olur sekiz çarpı L'ye. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için verilecek en küçük e, burada M değerini, M rakamına bakalım. Biz burada eğer M'ye bir verecek olursak sağlatabilir miyiz diye baktığımız zaman dokuz K artı on en küçük bir olduğu için oradan denemeye başlıyoruz. dokuz K artı on sekizin katı olur mu diye baktığımızda hemen şöyle yazalım. dokuz K artı on eşittir sekizin katı diyecek olursak burada hangi değeri verebiliriz diye bakalım. K'ya altı verdiğimiz takdirde dokuz kere altıdan elli dört artı ondan altmış dört gelir ve sekiz kere sekiz olduğunu buradan sağladığını öngörebiliriz. Demek ki M burada en az bir değerini alabilir. Üçüncü sorudayız. üç basamaklı yedi K N ve üç K N sayılarının toplamı bin yüz otuz altıymış. K artı N toplamı sorulmakta. Burada yüzler basamağını topladığımızda yedi yüz ve üç yüzden bin gelir. O halde iki tane K N iki basamaklı sayısının toplamı bin yüz otuz altı eksi bindir. Yani yüz otuz altıdır. Ve buradan ikiye böldüğümüz zaman da K N yüz otuz altı bölü ikiden altmış sekiz gelecektir. Bize K ile N'nin toplamı sorulmakta. altı artı sekizden on dört olur.
Dördüncü soruya geldiğimizde K L M'yi elli üç ile çarpmışız ve çarpma işleminin sonucu sorulmuş. Burada K L M'yi önce üç ile çarpıp ilk satıra yazıyoruz sonucu. Sonra beş ile çarpıp ikinci satıra yazıyoruz. Yani bin altı yüz yirmi aslında beş çarpı K L M'ye eşittir diyebiliriz. Buradan da baktığımız zaman e, K L M'nin ederini bulmak mümkün. beşe böldüğümüz zaman K L M üç yüz yirmi dört gelir. Yani burası üç yüz yirmi dörtmüş. O halde üç çarpı K L M'yi bulalım. üç çarpı üç yüz yirmi dörtten dokuz yüz yetmiş iki gelecektir. Burada hemen yazalım. dokuz yüz yetmiş iki geldiğine göre burası iki olacaktır. Burası yedi olacaktır. Burası dokuz artı ikiden on bir ve burası yedi ve burası da bir olacaktır. Yani on yedi bin yüz yetmiş ikidir diyebilir sonuç. Beşinci soruya geldiğimizde bir, iki, dört, beş ve yedi rakamlarının üç tanesiyle üç basamaklı K L M sayısı, kalan iki tanesiyle de iki basamaklı N P sayısı oluşturuluyor denmiş ve bu K L M ve N P sayılarının farkının en çok kaç olduğu sorulmuş. Farkın en çok olabilmesi için bu K L M sayısının maksimum, N P sayısının da minimum olması gerekiyor. Maksimum yedi ve beş ve dördü kullanarak yedi yüz elli dört oluşur. Ee, en küçük de bir ve iki rakamlarıyla on iki yazılabilir. Bu fark isteniyorsa da buradan ne olacaktır? yedi yüz kırk iki gelecektir cevabımız. Altıncı soruda A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere A, B, C, A, B ve A'nın toplamının dört yüz on dört olduğu söylenmiş. Burayı biz çözümleyerek yaptığımızda yüz A, on A ve bir A'dan yüz on bir A, on B ve bir B'den on bir B ve bir tane C'nin toplamı gelir ki bunun dört yüz on dört olduğunu söyleyebiliriz. dört yüz on dörde tamamlayabilmek için yüz on bir A'da A'nın üç olması gerekir. Burayı yüz on bir yapar. Burası yüz on bir olduğunda çıkardığımız zaman buranın da üç yüz dört olması gerektiğini görürüz. üç yüz, e, buradan, buranın da dört yüz on dörtten üç yüz otuz üçü çıkardığımızda pardon ne olması gerektiğini hemen buradan buluruz. seksen bir olması gerektiğini görürüz ki buradan B'nin yedi, yetmiş yedi ve C'nin de dört olması gerekir. Bize C sorulduğu için C'nin dört olduğunu söyleyebiliriz. Yedinci soruda K L yediden L K K çıkmış ve doksan dört kalmış. K artı L toplamı sorulmakta. yediden K çıkıp dört kaldığına göre demek ki K üçtür diye yorumlayabiliriz. K o halde burada da burada da üçtür. Burada dokuz artı üçten on iki gelir. on ikinin ikisinden L'nin iki olduğunu söyleyebiliriz ki L'ye iki verdiğimizde, e, burada da sıfır kaldığını sağlatmış oluruz. K ile L'nin toplamı sorulmakta. Toplamı da beş gelir.
sekizinci sorudayız. K, M ve N birer rakam olmak üzere denmiş. M dört N'den K, M iki çıktığında N sıfır dokuz kalıyor imiş. Bu üçünün çarpımı sorulmakta. Burada N'den iki çıkıp dokuz kaldığına göre N'nin dokuz artı ikinin on birinden bir olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ve N burada da bir demek ki. birden iki çıkmaz. on birden iki çıktı. Buradan dörtten elde aldık. üç kaldı. üçten M çıkıp sıfır kalıyorsa demek ki M de üç olmalı. Ve buradan da K kaç olmalı diye baktığımızda hemen tekrar yapalım. birden iki çıkmadı. on birden iki çıktı. dokuz. Biz dörtlük elde verdik. üç kaldık. üçten üç çıktı. Burada sıfır kaldı ve üçten iki çıktı. bir kaldı diyerek K'nın da iki olması gerektiğini buradan söylemek mümkün. K iki, M üç ve N de bir ise bu üçünün çarpımı kaç olacaktır? altı olacaktır. dokuzuncu soruda K ve L sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere K, K, L'yi dokuz ile çarpmışız ve K sıfır, K, L çıkmış. K artı L toplamı sorulmakta. Burada hemen bakalım. dokuz ile L'nin çarpımı yine bize e, L ile biten bir ifade veriliyor ise burada L bir olabilir. E, pardon L beş olabilir. dokuz kere beşten yine sonu kırk beş olarak beş ile bitiyor. O halde L'ye beş verebiliriz. L'ye beş verdiğimiz takdirde burada dokuz kere beşten kırk beş deyip elde var dört diyeceğiz. Daha sonra burada dokuz kere K'nın ederi yine K ile bitsin istiyorsak dokuz kere bir desek dokuz dört ile beraber on üç eder, üç oluşur. K ve K rakamlar örtüşmeli. iki versek dokuz kere iki on sekiz, elde dört ile beraber yine yirmi iki olacak. O halde K'nın buradan iki olması lazım geldiğini söyleyebiliriz. L de beşti zaten, toplamı yedi gelecektir. onuncu sorudayız. onuncu soruda A B C birer rakam olmak üzere B C B'den A B iki çıkınca yüz yirmi bir kalmış. A artı B artı C toplamı sorulmakta. B'nin üç olduğu çok açık çünkü iki çıktığında bir kalmış. B üç ise buralara da yazabiliriz. C'den üç çıkıp iki kaldığına göre C de burada beş olmalı. Ve üçten iki çıktı bir kaldı. beşten üç çıktı iki kaldı deyip üçten A çıkarsa bir kaldıysa o halde A'nın da iki olması gerektiğini söyleyebiliriz. A iki, B üç, C de beş toplamı kaç olacaktır? Toplamı on olacaktır. on birinci sorudayız. K L ve K N iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Bu ikisinin toplamı yüz yetmiş ikiymiş. K artı L artı N toplamı kaçtır diye sorulmakta. Burada K ile K'dan on yedi gelmeyeceğine göre on altı gelebilir. O halde burayı sekiz olarak seçebiliriz. Bu da L ile N'nin toplamının iki değil on iki geldiğini söyler bize aslında. Buradan da bir on iki geliyor. Ve K artı L artı N de sekiz artı on ikiden kaç gelecektir? yirmi gelecektir.
on ikinci soruya geldiğimizde üç A B C ve dört A B'yi toplarsak üç bin yedi yüz elli altı geliyormuş. Burada C ile B'nin toplamının altı olduğu e, direkt zaten görülüyor. C ile B'nin toplamı altı iken B ile A'nın toplamı burada beş ve A dört yedi ediyor. Demek ki buradan başlamak daha mantıklı. A ile dördün toplamı yedi. Çünkü elde gelmemiş buraya. üç olarak gelmiş. Burası üç olarak inmiş tekrar. A demek ki üç. A üç ise B'nin iki olması, B iki ise de C'nin dört olması gerekir. Bu üçünün toplamı sorulmakta. Üçünün toplamı üç, iki ve dörtten kaç gelecektir burada? Burada hemen bakacak olursak bir elde var mı diye bakalım tekrar da hatta. A'ya üç verdik. Burası yedi oldu. A üç iken B iki geldi. B iki iken e, C'de dört geldi. dört, iki daha altı, üç, iki, üç daha beş ve üç, dört daha yedi. Burası üç oldu. Ve toplamı üç, iki ve dörtten dokuz geldi diyeceğiz. Ve ilk testimizi bu şekilde bitireceğiz. İkinci testteyiz ve ilk soruda K ve L sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere K L L'den L K K çıktığında iki yüz altmış yedi kaldığı söylenmiş. K artı L toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Burada baktığımız zaman yukarıda yüz K artı on L artı bir L var. Yani on bir L var. Aşağıda da yüz L artı on K artı K var. Yani on bir K var. Çıktığı zaman buradan ne kalacaktır? seksen dokuz K eksi seksen dokuz L kalacaktır ki bu iki yüz altmış yedi ise seksen dokuz ortak çarpan parantezinde K eksi L buradan iki yüz altmış yedi eşit olur. Böldüğümüz zaman da burada üç çıktığını söyleyebiliriz. üç ile çarptığımız zaman çünkü yirmi yediden ve burada elde var iki, iki yüz altmışa gidiyor. Yani K eksi L farkı üç. Sıfırdan farklı birer rakam ise toplamın en az olması için L'ye bir, K'ya da dört vermeliyiz ve toplamda en az kaç olacaktır? beş olacaktır. Doğru cevap buradan B şıkkıdır diyebiliriz. İkinci soruya geçtiğimizde K L M ile L K N'nin toplamı altı yüz altmış altı ve K L M ile L K N'nin farkının da yüz yetmiş altı olduğunu söylüyor. Burada şöyle yaparsak belki çok daha kolay işlem bulabiliriz. L, K ve N ile işimiz yok. K, L, M ile L, K, N'yi topladığımızda altı yüz altmış altı, Ve K L M'den L K N'yi çıkardığımız zaman da yüz yetmiş altı geldiğine göre burada taraf tarafa toplayalım. Şunlar gidecek. iki tane K L M'nin ederi ne gelir buradan? sekiz yüz kırk iki gelir ki K L M de buradan ne olacak? dört yüz yirmi bir gelecek. Ve buradan üçünün toplamı dört artı iki artı birden yedi gelecek demek mümkün. Üçüncü soruda K L M ile L M'yi çarpmışız ve sonuç sekiz bin iki yüz elli altı gelmiş. K artı L artı M sorulmakta. Şimdi burada ikinci satır önemli. K L M geldiğine göre demek ki L burada kaçmış? birmiş diyebiliriz. Bir kere K L M'den tekrar K L M gelmiş. Burası altı ki aşağıya altı inmiş ve burası beş ise M'nin altı olduğunu bulduk. O halde burada kaç olmalı? dokuz olmalı diye yorumlayabiliriz. Burası dokuz ise burada L'nin de bir olduğunu biliyor isek dokuz artı altıdan on beş elde var beş, bir gelecek. Ve elde var bir ile beraber burada iki olması için buranın sıfır olması lazım. Ve burası sıfır iken buraya biz, e, K'nın ne olması gerektiğini bulmalıyız. Ve bir kere K L M'den K buradan beş olur. Burası da üç olur diyebiliriz. Ve K, L ve M'nin toplamı da buradan kaç gelecektir? beş, bir ve altıdan on iki gelecektir. Dördüncü soruda A B, A B ve B C, B C'nin toplamı yedi bin yetmiş imiş. Buna göre A artı B artı C toplamının en çok değeri sorulmakta. Biz burada B ile C'nin toplamı sıfır olmadığına göre ondur diyebiliriz. B artı C toplamı on. Bunu yazdık. Şimdi A artı B artı C'nin en büyük olabilmesi için burada A belirleyici olacak. Burada B artı C'nin toplamı on ise hangi değerleri verebiliriz diye baktığımız zaman A artı B de buradan B artı C on olduğundan dolayı yedi gelemeyecek tabii ki, buradan altı gelecek elde ile beraber yedi olabilsin. Burada A'nın ne kadar çok olacağı önemli. O halde B'ye az değer vermeliyiz ki A çok olsun. Çünkü B artı C'nin toplamı on zaten. B'ye bir verebiliriz. sıfır veremeyiz çünkü burada binler basamağında. O halde A'da beş olacaktır. B artı C zaten on. A'da maksimum beş ise toplamı en çok kaç olacaktır? on beş olacaktır.
Beşinci sorudayız. A B B birer rakam olmak üzere A B üçten üç A B çıkmış ve üç yüz altmış dokuz kalmış. A artı B toplamı sorulmakta. üçten B çıktığında dokuz e, kalmaz. on üçten B çıkmış demek ki. on üçten dört çıkarsa dokuz kalır. Demek ki B dört ve elde verdi. Elde vermiş hali üç. üçten A çıkarsa altı kalmaz. Demek ki on üçten A, A çıkarsa altı kalmış. Bu da A'nın yedi olduğu anlamına gelir. Ve eldeyi de verdiğine göre bu da altıdan üç çıkarsa üç kalır ve sağlar. Biz A'nın yedi, B'nin dört olduğunu bulduğumuza göre toplamı kaç olacaktır? on bir olacaktır. Altıncı soruda K L M ile L M K'nın toplamı K sıfır dört yedi imiş. Burada e, K artı L artı M toplamı bizden istenmekte. Biz burada M ile K'nın toplamı yedi ise L ile M'nin toplamı dört ise ve iki tane üç basamaklı sayının toplamı dört basamaklı sayıysa K'nın iki binli bir şey olmayacağını söyleyip kesinlikle binli bir şey olacağını öngörebiliriz. K buradan bir olacaktır. Bunu fark ettikten sonra zaten M buradan altı olmak zorunda. M altı ise L ile M'nin toplamı altı ile L'nin toplamı dört edemeyeceğinden dolayı on dörttür diyerek L'nin sekiz olması gerektiğini buradan söyleyebiliriz ve tamamını zaten bu şekilde bulmuş oluruz. sekiz, altı ve birden toplam ne gelecektir? on beş gelecektir. Yedinci soruya geçtiğimizde ise K virgül L M'den L virgül M çıkınca L virgül M M kalmış. Bizden K artı L artı M toplamı en çok kaçtır diye e, istenmiş. Hemen bakalım. Şimdi burada biz e, tamamını aslında e, virgüllerden kurtarmak adına yüzde çarpsak ve sonucu da yüzde çarpsak bir şey değiştirmemiş oluruz. Ne olur? K L M'den L M sıfırı çıkardığımızda L M M kalır şekline dönüşür. M'den sıfır çıktığında M kalıyorsa ve burada L'den M çıktığında M kalıyorsa en çok değeri arıyoruz biz. Hangi değerleri verebileceğimize bakalım. K dokuz olabilir. En büyük değer istiyoruz çünkü. dokuzdan L çıkıp L kaldığına göre demek ki bu elde vermiş diye düşünebiliriz. L'ye dört versek. L dört iken M en fazla ne olabilir diye bakalım. Burada biz M'den sıfır çıkarıp M bırakacağız. dörtten e, en fazla hangi rakamı çıkarıp tekrar M'yi bulabiliriz diye baktığımızda iki M'nin sonu dört ile bitiyorsa ya ikidir ya yedidir. Biz yediyi seçeceğiz burada. yediyi seçersek de sanırım en büyük değerine ulaşmış olacak bu üçlü. E, biri dokuz, biri dört, biri yedi ise de toplamı en fazla yirmidir diyeceğiz.
sekizinci soruda K, L, N ve L, L, M farkı beş yüz doksan sekizmiş ve K M'den L N çıkarsa kaç kalır diye bize e, istiyor. Buradan şunu söyleyebiliriz. Çıkarılan ifade yüz K artı on L artı N'den ki şöyle yazalım. yüz K artı on L artı N'den yüz L artı on L artı M. Bunu taraf tarafa çıkardığımızda bunlar gider zaten. yüz K eksi yüz L ki onu yüz parantezine alabiliriz. İle N eksi M'nin aslında toplamı. beş yüz doksan sekiz ise bunu burayı altı yapıp altı yüz, burayı da eksi iki yaparak sağlatmak mümkün. Bizden istenen ne? K M eksi L N, yani on K artı M ve on L artı N'nin farkı ki on parantezinde K eksi L ve M eksi N'nin toplamı istenmekte. K eksi L zaten altmış. E, altı, dolayısıyla on kere altıdan altmış gelecek. N eksi M eksi iki ise M eksi N de artı ikidir. E, buradan da altmış iki geldiğini görebiliriz. Dokuzuncu soruda K altı K ve dokuz K dokuzun toplamı A B iki C'dir denmiş. Burada A artı B artı C toplamı sorulmakta. Böyle baktığımız zaman hangi değerleri alabilir diye A'nın direkt bir olduğunu öngörmek mümkün. K dokuz eklendiğinde C, fakat altıya K eklendiğinde iki geliyorsa demek ki burada bir elde verilecek bu tarafa. E, iki geliyorsa demek ki aslında eldesiz bir gelir. O halde K'nın beş olduğu söylenebilir. K beş ise zaten soru çözdür. beş dokuz daha on dört. dördünü yazdık, elde var bir. altı beş daha on bir, elde ile beraber on iki. İkisini yazdık, tekrar elde var bir. beş dokuz daha on dört, elde ile beraber on beş olur ve A artı B artı C buradan on gelir. onuncu soruda K, L ve M birer rakam olmak üzere K, L, K ve M K iki farkı dört K dört olarak verilmiş. K artı L artı M toplamı sorulmuş. Buradan baktığımız zaman biz K'dan iki çıkarıp dört buluyor ise K'nın altı olması lazım. Burası altı, burası da altı ise o halde e, buranın altı artı altıdan on ikinin ikisi olması gerekiyor. Ve altıdan iki çıktı dört, ikiden altı çıkmaz diyerek buradan aslında elde almış olduk. beşten M çıkıp dört kalıyorsa M'nin de bir olması lazım. K artı L artı M toplamı soruluyorsa da buradan dokuz olur diyebiliriz.
on birinci soruda bir çıkarma işleminde eksilen sayı ile farkın toplamı dört yüz kırktır demiş ki hemen şuraya yazalım. A'dan B çıkıp C kalıyorsa eksilen sayı A, çıkan sayı B, fark da C'dir. Çıkan sayı yüz kırkmış, o halde A eksi yüz kırk eşittir C yazabiliriz. Ve eksilen sayı ile farkın toplamı dört yüz kırk ise A ile C'nin toplamı da dört yüz kırktır demek bu. Bize eksilen sayı yani A sorulmakta. O halde şurada da C'yi sol tarafa yüz kırkı sağ tarafa atacak olursak A eksi C yüz kırk olacaktır ki taraf tarafa toplarsak C'ler gider. iki A'nın ederi beş yüz seksen. Dolayısıyla aradığımız A'nın ederi ne olacaktır? iki yüz doksan olacaktır. Ve ikinci testin ve bu ünitenin son sorusunda K L'den M N çıkınca A B kalmış. Ve K L artı A B artı M N de yüz yirmi altıymış. K çarpı L sorulmakta. Burada K L eksi M N A B ise M N'yi bu tarafa attığımızda K L M N ile A B'nin toplamıdır. M N ile A B'nin toplamı K L olduğuna göre iki tane K L aslında yüz yirmi altı anlamına gelir bu. Bu da ikiye bölersek K L'nin altmış üç olduğunu bize söyler ki altı kere üçten rakamları çarpımı on sekiz gelecektir diyebiliriz ve bu ünitenin de sorularını böylelikle çözmüş oluruz.